Merhaba çocuklar. Evet, bu videoda size önce Tiyatrolar Günü'nü anlatmak istiyorum. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Evet, tiyatro nedir ve nerede izlenir? Sizlerle daha önce konuşmuştuk. Biraz düşünelim bakalım, tiyatro neydi? Hmm. Evet, tiyatro sahnede oynanan oyun. Evet, bazen gerçek hayattaki olaylar, bazen de hayal ürünlerini bize yansıtırlar tiyatroda. Evet, e, tiyatro evet, sahnede oynanır. Tiyatroyu büyükler ve küçükler hep birlikte oynayabilirler. E, sizlerle biz tiyatroya gitmiş miydik bir düşünelim bakalım. Gitmiştik. Önce nereye gitmiştik? Yukarıdaki Misira'nın İngilizce tiyatrosuna gitmiştik. Sonra bir tiyatro sahnesinin olduğu otobüslerimize binip gittiğimiz yerler vardı. Düşünelim bakalım. Hmm, orada çok güzel bir tiyatro izlemiştik. Beraber dans etmiştik. Onlar bize dans ettirmişlerdi. Bunlarla birlikte böyle eğlenmiştik onlarla birlikte. Harika bir tiyatro günü geçirmiştik. Evet, tiyatroda bazen müzikli tiyatro, bazen müziksiz tiyatro, böyle güzel tiyatrolar olabiliyor. Sizlerin izlediğiniz gibi bazen Niloya'nın tiyatrosu, bazen Pepe'nin tiyatrosu. Bunlar mutlaka annelerinize, babalarınıza gittiğiniz tiyatrolar olabiliyorlar. Evet, tiyatrolarımızı, e, biz tiyatrolarımızda tiyatro sahneleri yapıyoruz okulda. Sizinle birlikte tiyatro etkinlikleri, parmak kuklalar, el kuklaları gibi kuklalar yapıyoruz. Şimdi ben de, evet, şimdi, şimdi sizinle birlikte bir kukla yapalım. Bu kuklamız pipetlerle olsun, çubuklarla olabilir, evinizde ne varsa onlarla birlikte olabilir. Ee, biz duygularımızı anlatan bir kukla yapalım. Sizlerle birlikte hem duygularımızı unutmayalım, hem de duygu kartlarımızla evde annenize babanıza bugünkü yaşadığınız duyguları tiyatro edebilirsiniz. Anneniz mesela üzgün tiyatrosu hmm, yapıp babanız mutlu. <laughs> Siz de kızgın bir tiyatro yapabilirsiniz. Evet, şimdi gerekli olan malzemeleri size anlatmak istiyorum. Önce bir yeşil bir karton. Yok ise sarı, kırmızı, hangi renk karton varsa önemli değil. Ben sizlere yeşil bir karton tercih ettim. Ee, bir tane işte ağzımız için, burunlarımız için böyle kırmızı bir karton tercih ettim. Bir tane yuvarlak bir nesne. Siz tabak olabilir, kapak olabilir. Anneniz babanızdan rica edin yuvarlak. Sizin oyuncaklarınız için de varsa eğer yuvarlak, birazcık büyük olmasına özen gösterin ki daha güzel böyle görünsün diye. Ee, ben bunu tercih ettim, bunu buldum okulumuzda. Bir yapıştırıcı, bir makas ve sizin evinizde pipetiniz varsa pipet.
Çubuk varsa çubuk. Bazen çok çubuk, çok şiş çubukları olabilir. Onları kullanabilirsiniz. Anneleri babalarınız uçlarını sizin için keserek sizler de onları kullanabilirsiniz. Evet, bir de kalemlerim var. Burada pastel boyamız da var. Bazılarınızın hem de kare keçeli kalemleriniz olmayabilir, esat kalemleri olmayabilir. Bununla da boyayabilir. Hem bununla göstereceğim hem de bugün keçeli kalemle göstereceğim size. Haydi başlayalım mı? Haydi bakalım, önce yuvarlağımızı alalım. Yuvarlaklarımızla altı ta-, altı tane yuvarlak çizmemiz gerekiyor. Haydi bakalım başlayalım sizinle birlikte. Bu birinci yuvarlak. Bu ikinci yuvarlak. Bu üçüncü yuvarlağım. Evet, isterseniz farklı renklerle yapabilirsiniz. Bunları da kullanabilirsiniz farklı farklı. Kızgın için kırmızı, ondan sonra mutlu için sarı, her şekilde farklı renklerde kullanabilirsiniz çocuklar. Evet, bu da dördüncü dairem. Bu beşinci dairem. Ve son olarak altıncı dairemi çiziyorum. Evet, altı tane daire çizdim. Evet, bu daireleri çizerken yapamazsanız sakın üzülmeyin çocuklar. Anneniz ve babanızdan yardım alabilirsiniz. Her videomda bunu söylüyorum çünkü sizler bazen yapamadığınız zaman üzülüyorsunuz. Ben de o zaman çok üzülüyorum. Sakın üzülmeyin. Yapamadığınız zaman anneniz ve babanızdan yardım istediğinizde mutlaka size yardım edeceklerdir. Evet, şimdi önce şöyle kenarlarından kesmemin kolaylaşması için böyle onları ayırmam gerekiyor. Diğer türlü kesmem zorlaşabilir. Böyle kare kare yapayım ki burada da hangi şekli çıkartıyorum? Önce kare şeklini çıkartıyorum. Böyle kare kare yapalım. Önce buradan şimdi hangi şekli çıkartayım bakayım. Bakalım hangi şekli çıkacak. Şimdi buradan üçgen, üçgen mi çıktı? Hmm, hayır, dikdörtgen. Dikdörtgen şekli çıktı. Buradan hangi şekil çıktı? Evet, buradan da dikdörtgen şekli çıktı. Bu da tam bir kare oldu. Ama şimdi bu karenin içinde gizli bir daire var. Daireleri nasıl yapıyoruz? Tabii ki de çizgilerin üzerinden yapıyoruz.
Evet, yavaş yavaş, hızlı kesmemizin hiçbir anlamı yok. Böyle yavaş yavaş keselim. Ondan sonra üstlerinden, çizgilerin üstünden keselim ki dairemiz güzel olsun. Evet çocuklar, hızlı kestiğiniz zaman yamuk olur ve bu sefer de sizler üzülürsünüz. Bu yüzden yavaş yavaş keselim. Yavaş kesebiliriz, hiç sıkıntımız yok. Böyle o ne kadar güzel bir dairem oldu. Evet, ikinci dairemi de keseyim hemen. Hızlı keserseniz dediğim gibi yamuk olur. Güzel kesemezsiniz. O zaman da sizin etkinliğinizde böyle üzülürsünüz, güzel olmadı öğretmenim gibi diye. Bu yüzden üzmemeniz için yavaş yavaş keselim. Dikkatli ve yavaş yavaş. Evet, bu dikkatli olmamızın sebebi bir makasla bir kağıdımızı ya da bir etkinliğimizi keserken masamızın üstündeki bir örtüyü, ondan sonra kıyafetlerimizi, saçımızı, parmağımızı ya da vücudumuzun herhangi birini kesmememiz gerekiyor. O yüzden makası her zaman dikkatli kullanmamız gerekiyor. Makasımızı güzel tutmamız gerekiyor. Evet. Bakın çizgilerin üzerinden doğru böyle. Evet, bazen çizginin üzerinden taşırabilirsiniz. Kenara gidebilir. Hiç üzülmeyin. Olabilir öyle. Evet. Bu üçüncü dairemi de kestim. Şimdi sıra dördüncü daireme geldi. Evet. Evet, bunları keserken birazcık da düşünelim bakalım. Bizim daire şeklinde nelerimiz olabilir? Daire şeklinde hmm, tabağımız olabilir. Hmm, daire şeklinde başka neyimiz olabilir acaba? Hmm, bardaklarımızın altı değil mi? Bardak tabaklarımız, bardak altındaki tabaklarımız, bantlarımız, bantlarımız daireydi. Ondan sonra başka neyimiz vardı daire? Hmm, evde daire olabilecek neyimiz var acaba? Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Şişelerin altı daireydi, kapakları daireydi.
Başka? Siz de düşünün bakalım, evinizde daire acaba ne var? Hmm, ben düşüneyim. Benim evimde daire bir saatim var. Siz de bunları düşünüp böyle neler olduğunu bir bakın bakalım evinizde. Bu etkinlik bittikten sonra anne ve babanızla dairelere bakabilirsiniz ve bulabilirsiniz. Evet, şimdi dairelerimizi bitirdik. Şimdi dairelerimizi sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, hmm. Kaçtı bu? Evet, altı. Evet, altı tane dairemiz var şu anda. Evet, bu altı dairemizi nasıl yapacağız? Şimdi ben bir tanesini önce kalemle göstermek istiyorum size. Öncelikle ben mutlu bir daire yapmak istiyorum burada. Mutlu bir yüz ifadesi yapmak istiyorum. Önce şöyle bir yuvarlak çiziyorum. Şuradan bir tane daha yuvarlak bir daire çizmek istiyorum. Şöyle gözlerini. Şuraya küçük böyle bir iki tane burun koyayım mı böyle sizin gibi? Ve buradan böyle hiç elimi kaldırmadan şöyle bir... Evet, gözlerimize kiprik yapmayı unutmuyoruz. Evet, bu bir gülen yüzümüz. Bu gülen yüzümüzü şöyle kenara koyalım. Evet, ben bir de sizin elinizde kalem olmayabilir. O yüzden bir de burada siyah pastel boyam var. Bir de pastel boyayla ne yapayım? Üzgün bir işaret. Hadi bakalım. Üzgün bir çocuk yapalım mı? Yine gözlerimi şöyle bir daire çiziyorum. Kirpiklerini yapıyorum. Gözlerini yapıyorum. İki tane de burun buraya koyuyorum gene. Şimdi bunu burada böyle yapmıştık. Şimdi üzgün işaretinde aşağıya doğru döndürüyorum. Bu da üzgün işaret. Evet. Şimdi ben tekrar kalemimle yapmak istiyorum. Kalemimle ne yapayım size? Burada da bir ağlayan çocuk olsun. Gözünü böyle yine yuvarlak istiyorum. İki tane buruna yapıyorum gene. Böyle de bir tane gözyaşları akıtalım burada.
Bu çocuk şimdi ne oldu? Ağlıyor. <laughs> Değil mi? Evet. Dördüncü kartımıza ne yapalım? Kızgın bir kart yapalım. Tekrar gözlerimizi yapıyoruz. Kızgının kaşları böyle çatık değil mi? Böyle kaşlarını çatmış. Ona şöyle kocaman bir yuvarlak yapıp, şöyle yapıp, böyle dişlerini yapıyoruz. Evet, bu da kızgın. Hmm. Sizler bunları çok güzel yapıyorsunuz. Evden annenize babalarınıza da gösterebilirsiniz. Evet, kızgın ifadeyi yaptık. Ağlayanı yaptık. Üzgünü yaptık. Mutluyu yaptık. Peki şimdi ne yapacağız? Ah, tabii ki de şaşkın. Hemen şaşkın yapalım şimdi. Evet, şöyle dairelerimizi tekrar çizelim gözlerimize. Burnumuzu yaptık. Kaşlarımızı şöyle kocaman bir ağız açıyoruz. Şaşkın. Bir de ne vardı? Korkmuş vardı. Korkuyorum. Hemen o zaman şimdi onun da ifadesini yapalım. Şimdi tabii ki de korkmuş yapmam lazım. O yüzden şimdi böyle kocaman bir göz çiziyorum. Ortasına böyle yapıyorum. Evet. Tabii ki de burada iki tane burnu ve şöyle. Korkmuş. Evet, bu ifadeleri buraya koyuyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Pipetlerimizi alalım. Evet. Yapıştırıcı alıyorum. Emojimin yüzünü böyle düz bir şekilde koyuyorum. Arkasını şöyle pipetimi yapıştıracak şekilde yapıştırıcı sürüyorum. Ve yapıştıktan sonra <laughs> çok güzel oldu değil mi? Üzgün ifade. Hemen yapalım. Hmm. Evet. İkinci emojimizi yapalım.
Bakalım neymiş? Siz de bu etkinlikleri yaparken yüz ifadelerinizi mutlaka yapın çocuklar. Çok eğlendirici, eğlenceli oluyor. Tın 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 tın. Ne acaba? <laughs> Bu da ağlıyor. Evet. Bunu da böyle. Evet, önlerine bakmadan yapıştırmayalım çünkü bu sefer yamuk olmasın. Tın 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 tın. Evet. Evet, şimdi ne var? Karşımızda kızgın. Hmm. <laughs> Evet, şimdi sıra dördüncü emojimizde. Kesin bu mutlu değil mi? <laughs> Happy, mutlu. Hatta biz gülebiliriz böyle. <laughs> Kahkahalar atalım böyle. Daha çok gülelim değil mi çocuklar? Evet, şimdi ne var? Karşımızda. Bakalım. Evet, beşinci emojimizde. Evet, karşımızda. Zadan! Şaşkın. Evet, sıra geldi son emojimize. Onu da böyle takalım. Evet, bu da korkmuş. Değil mi? Evet çocuklar, bunları alıp elimize anneniz babanız geldiğinde sorabilirsiniz. Anne bugün nasılsın? Mutlu musun? Üzgün müsün? Nasılsın diye. Bir de sizlerden bir ricam var. Her yaptığınız emoji ile birlikte bana bir video çekip mutlaka atmayı unutmayın çocuklar, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.